Evet. Seviyor musun sen örümcek adamı?
Evet. Anne, aa, bir de böyle bir dizi al. Han, kanatta kanatlar bir dizi. Bir de öyle bir dizi al.
Tamam.
Çok mu sevdin sen bu dizileri?
Anne, anne zaten bu, bu, bizde zaten böyle kırmızı bir mod var.
Evet, bizde zaten var. Senin en sevdiğin renk hangisi?
Bu.
Ne renk seviyorsun?
Gidiyor.
Griyi mi seviyorsun en çok?
Evet. Bir de en çok bir sürü istiyorum.
Tamam.
Bir de, bir de. Hepsi maskeli don. Hepsi maskeli kevesek. Bir de bunu giymek istiyorum.
Ne o Yusuf?
Bunu almak istiyorum. Tamam.
Ne bu? Bu ne?
Bir de maskeli don.
Don mu?
Evet. Bir de maskeli. Bir de bu da bir de maskeli donu.
Eyvah, ne yapıyorsun sen? İşbirliği. Fırsattan istifade.
Onu bir de düze, düz, dünüze anar. Dünüze.
Bunlar neymiş?
Bakın.
Harika kanatlar.
Ha, ama ben sana gösteriyorlar. <laughs> Ben.